Ama şey, yani şey daha mantıklı olur. Hani üstten dönüyor.
Hı.
Dişler olmadan çekerse belki o da döndürebilir. Çünkü orada sıkıştırıyor.
Şimdi bakın girişte de var bizim dişlilerimiz, çıkışta da var.
Hı.
Çıkışı ben sadece emniyet olsun diye koydum. Ben bu makineyi yapalı on beş gün oldu. İlk defa deniyorum, ilk defa şey yapıyorum.
Hı. İlk defa.
Evet.
Ya bu ilk kullanılıyor değil mi?
Hı.
Hiç Türkiye'de başka bir yerde yok şu anda.
Aynen öyle. Yok ya, bu tarz soyan sistemler var.
He. He.
Yani Türkiye'de de var bunu yapanlar ama bunu alıp da ormana uyarlayan yok.
He.
Hı.
Yani şimdi o makinalarda şunu çevirebilmek için elli kilowatt, elli beş kilowattlık güçlere ihtiyacınız var.
Evet.
Hı.
Biz dedik bunu minimize edelim, düşürelim.
Uçak sistemi böyle değil. Hı hı. Evet, evet.
Biz bunun üzerine dört kilowattlık bir motor koyduk, redüktör, şanzımanla.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla elli kilowattlık gücü dörde düşürdük, dört kilowatta düşürdük.
Hı.
Tamam, biraz makinamız yavaş ama yani sonuçta biz günde bin metre ya da beş yüz metre soyma gibi bir hedefimiz yok.
Hı hı.
Bizim için yüz metre, yüz elli metreler idealdir.
Hı hı. Evet, evet. İdeal, aynen.
Bunu düşünerek e, üzerine jeneratörümüzü koyduk.
Hı hı. Hı hı.
Kendi güç kaynağımızı koyduk ve şeyi tekerlek üzerine alabildik.
Evet. Hı hı.
Ya o sistemi tekerlek üzerine alamazsınız.
Evet.
Hı.
He.
E, en azından şu lazım. Tekerlek üzerine alsanız bile arkasından çok büyük bir jeneratör koyup onu
Büyük bir jeneratör de gitmesi gerekecek.
Evet, evet, evet.
da gezdirmeniz lazım. O da çok bir şey değil yani.
Hı. Evet.
Ya böyle bir tornadan çıkmış gibi olsun yapmamız, öyle bir derdimiz yok aslında da.
Evet.
Hı.
Yani demin az önce ifade ettiğim gibi tek problem görünüş özelliklerine göre bir sınıflamaya tabi tuttuğumuz için daha net görünür, zarar verilmemiş şekliyle soyabilirsek ne ala, bizim derdimiz o zaten.
Hı hı. Tabii tabii,
Yani başka
Evet.
evet, evet.
bir derdimiz yok bizim de.
Ya biz de bunun bilincindeyiz, farkındayız.
Hı.
Ya bu işlerle uğraşan sanırım böyle sayılı kişilerden birisiyim. Ben de boş durmuyorum. Kendim bir şeyler yapmaya çalışıyorum. E bu da benim tamamen kendi tasarımımdır,
Çok güzel.
Eyvallah, çok güzel.
kendi şeyimdir.
Elinize sağlık.
Serhat Bey, bu hakikaten şimdi bizim için çok önemli. Niye? Biz şimdi bütün bak e, köylüler burada bizim muhtarlarımız, kooperatif başkanları. Üretimde bizim en çok sıkıntı çektiğimiz konu, en çok bizi uğraştıran konu bu kabuk soyma.
Kabuk soyma.
Evet.
Zaman alıyor çünkü.
Değil mi? Hem maliyetli hem zaman alıyor.
Hem maliyetli hem zaman alıyor.
Aslında o kadar faydalı ki bu iş. Hani bunu biraz daha belki geliştirebiliriz. Hani dediniz ya böyle eğri büğrü tomrukları biraz daha sanki soyamayacak gibi.
Evet.
Ben öyle anlıyorum değil mi?
Çok eğrileri büyük
Daha böyle düz.
Eğrileri
He,
ihtimalle
soyamayacak.
belli bir eğikliği olanları.
soyamayacak.
Yani bu işte dediğimiz gibi bir başlangıç, belki biraz daha geliştirilebilir. Ama e, bizim teşkilat için ben çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu tarz bir e, mekanizmanın, öyle diyelim.
Sayın Müdürüm, gelişecek ama bunun önünde de en büyük engel burada bir sürü şey var. Kesimci arkadaş var.
Evet.
Devletin buna destek olması lazım.
Tabii işte aynen öyle, evet.
Şimdi burada da Orköy hibesiyle verildi ama açıkçası bu hibe bu makinenin üçte birini, dörtte birini anca karşılıyor.
Hı hı. Evet. Hmm.
Ne bileyim, bunun hibe olarak verilmesi değil de insanlara makinenin tamamının kredi olarak verilip tekrar geriye alınması bence hem işletmelerin hem şeylerin önünü açacak diye düşünüyorum.
Hmm. Hmm. He, Orköy olarak o zaman bunun şeyinin daha da e, artırılması daha mantıklı yani.
Evet. Hibe vermeyin.
Anladım. Hibe olmasın, kredi verilsin.
Bence kredi verin. Faizle de verebilirsiniz.
He.
Şey değil.
Ya bizim Orköy kredileri zaten faizsiz biliyorsunuz.
İnsanların evet, evet.
Yani e, onu bir görüşürüz. Yani Orköy dairesiyle de yedi yüz bin lira bildiğim kadarıyla şu
Evet.
Evet.
anda, değil mi?
yedi yüz yedi yüz bin.
yedi yüz bin lira. He. Yani bunun artırılması konusunda daireyle de görüşürüz.
Evet.
Genel müdürlükle de görüşürüz. Yani dediğiniz doğru. Yani illa tamamı belki e, hibe olması mümkün değil ama e, bu miktar işte belki
iki milyona çıkartılır.
Artırılırsa.
ne kadar bunun toplam maliyeti şu anda size?
Ya yaklaşık iki milyon civarında.
iki milyon değil mi?
Evet.
Ha, evet.
Ama piyasaya da biliyorsunuz devamlı değişkenler, şeyler.
Doğru, sürekli doğru bir değişkenlik var.
Yani o zaman devlet verecekse yine beş yüz altı yüz hibe versin, üstüne kredi versin.
Heh, aynen. Üstünü kredi versin şeklinde doğru.
Hibe vermese bile olur.
Bence de aynı
Hmm.
Ya
katılıyorum müdürüm. Lafınızı böleceğim.
Evet.
İ- İbe olmasın.
Öyle mi? Heh. Heh. Kredi olarak.
Kredi yüksek, yük- kredi olarak verilsin.
Evet.
bakın şöyle bir hesap var.
Tamam.
Kabaca yapalım. Ee, şimdi bu makineyle günlük yüz metreküp mal soyabiliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bugün yaklaşık iki yüz iki yüz elli bandında kabuk soyuluyor.
Hı hı.
Metreküpü soyumcular.
Evet.
Yani günde yüz metre soyduğunuz zaman ortalama yirmi beş bin lira para yapıyor.
Evet.
Bu yirmi beş bin liranın on beş bin lirasını dışarıya harcadığınızı düşünün. Mazotuydu, elemanıydı, bilmem neydi.
Hı hı.
Günde on bin lira para bırakır insana.
Hı hı.
on bin lirayı aya vurduğunuz zaman üç yüz bin lira para yapar.
üç yüz bin lira. Evet.
Yani insanların önünü bu şekilde açabilirseniz zaten makineyle kendileri kazanacaklar bu parayı.
Neredeyse bir yılda amorti ediyor ya. altı
Evet.
Evet.
yedi ay çalışsa değil mi?
Evet.
Yani hemen amorti ediyor yani baktığın zaman.
Evet müdürüm.
Bu bölgede
Evet.
Asıl evet, evet, aynen.
çok rahat amorti edebilir bölge müdürüm. Çünkü Dursun Bey'in işte Osmaniye yani Candere Şefliği,
Evet.
Evet, evet.
Gediktepe, işte yine Çamlık, Akdağ, burada işte Alaçam Şefliği, Güyü, Değirmenerek bu mıntıkada sadece çalışsa belki de altı ayda kendini amorti edecektir yani.
Hı hı. Evet. Evet. Aynen. altı yedi ayda amorti eder.
Evet.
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 Yani köylüye de, orman köylüsüne de çok büyük bir şey.
Çok kesinlikle. Yani olmazsa şöyle yapalım Serhat Bey. Siz kısaca bir anlatın bize makineyi.
Tamam, tamam anlatayım.
Ondan sonra belki köylülerimizden de arkadaşlardan da söylemek isteyenler, hani fikrini söylemek isteyenler söyleyebilir.
Evet. Tabii tabii tabii.
Ona göre devam edelim. Siz kısaca bir tanıtın.
Tamam. Çalıştırayım istiyorsanız soyum yapmaya başlayayım hep beraber.
Olur, ha bir tane görelim. He.
Jeneratörümüz burada.
Videoya da çekiyoruz değil mi? Video çekimi öyle mi?
Ben çekiyorum müdürüm.
Tamam. Bizim Ömer Bey nerede?
yüz elli iki yüze çıkmazsa.
Çekiyor mu Ömer Bey? Ha, neyse tamam. Tamam.
Drone görüntüleri böyle mi olacak? Biz daha sonra şey yaparız.
Tamam var.
Şimdi videoya
Kumandayla çalışıyor. Her şey kumanda
Burada biraz bak hani şöyle hafif şey yaptı şurada.
Evet. Şunun çok ehemmiyeti yok da bölge müdürüm.
Ha bu çok, evet evet.
Şu şeyi çok şey yapmış.
Bunlar çok şey değil de.
Şu baş tarafı eğrilerde biraz problem yaşandı.
Baş tarafta biraz Eğri, eğri olduğunda için.
Gözüken o. Eğri olduğundan kaynaklanıyor.
Evet. Şey yapamadı, iyi oldu.
Duramıyor. Bir önceki soyduğu şuydu.
Bak şunu, evet. Evet.
Evet işte tek gözüken şu andaki şu hat boyunca yırttığı.
Onun arkası silinince o kalkacak mı?
Ha?
Arka taraftaki şeyleri silinince.
Peki zincirli bir sistem olmaz mı?
Bunu ben ilk yaparken, bakın şuradaki şeyi görürsünüz zaten. Şuradaki oynamaları yeniden buradan kesilip bir şeylerin kaynatıldığını ha, anlarsınız.
Hı hı. He, bir şey olmuş, evet evet. Hı hı.
Ben bununla ilgili e, böyle birkaç tane deneme yaptım.
Hı hı.
İlk dediğiniz gibi zincirli sistem, paletli sistem yaptım. E, üçüncü tomrukta parçalandı.
Ha, dayanmadı.
Ha, zincirli.
Evet.
Ha.
Hava ayarı var. E, tomruğun şeyin kalınlığına göre, kabuğun kalınlığına göre bunun basıncını arttırarak şey, evet, ayarlama yapabiliyoruz.
Onu ayarlama yapılabilecek. Yapılıyor. Hmm.
Evet.
Peki bu kabuktan diri oduna geçişi nasıl Biliyor? Yani siz mi komuta ediyorsunuz ona yoksa kendi...
Benim tek yaptığım şey girişte malı hizalatmak bununla.
Hmm.
Malı yani üzerine baskı uygulamak. Ben buraya kadar getiriyorum, üzerine basıyorum. Zaten orası dönüyor ya.
Hı hı.
Otomatikman kendisi alıyor. Bıçakların önünde mekanizmayı açtıran bir sistem var. İkinci bir bıçak dayandığında zaten dönme eğilimi olduğu için otomatikman bıçaklar açılıp tomruğun üzerine baskı uyguluyor.
Açılıyor.
Baskı miktarını değiştirebiliyoruz
Diri oduna geldiği zaman hafif bir
Evet.
dediniz ya.
Evet.
O zaman bu
sertlik geldiği zaman bıçağı kendisi yaylı olduğu için atıyor dışarı doğru. Yani daha da genişletemez.
O şeyi diyor hani nasıl diyor zarar vermiyor diri oduna diyor da Gazi.
yani diri oduna zarar vermeden yapabilmenin tek yolu sizin uyguladığınız baskı ayarı.
Orada bir şey,
Öyle değil mi?
Evet, aynı.
Basınçtan.
benim de en büyük endişem diyorum ya oydu zaten o dediğin konu.
Hı hı.
Yani onu mutlaka zarar verir gibi düşünüyorum ama o kadar çok kayda değer bir şey gözükmüyor yani.
Yani resmen hafızayı alıyor. Diri odundan kabuğu.
Evet. Evet.
Bakın benim burada körüklerim var.
Ha, körükler.
Hmm.
Bunlar e, araçlara şeylere konan körüklerdir.
Evet.
Kamyonlara konan körükler.
Hı
Her bıçağın şeyi arkası buna bağlı.
Hmm.
Dolayısıyla tomruk girildiği zaman bıçak körüğe baskı uyguluyor.
Hı hı.
E, tomruğun üzerine geliyor. O baskıyla biz şeyi soyuyoruz.
Evet.
Kabuğu soyuyoruz.
Hmm.
Hassas ama.
Evet.
Hassas, evet, evet.
Hassas olmasa bu kadar iyi sonuç alamaz.
Tabii tabii aynen yani.
Evet.
O yer gider.
Hassas olmasa daha çok zarar verir.
Peki gelelim şeye soruya.
Yani, yani.
Bize bir şey, bu makine kooperatifin mi?
O zaman derinlemesine gider.
Bölge müdürü.
Kooperatif.
Kim kullanıyor bunu? Bunu?
Şey, kooperatif değil de şahısa verdik müdür.
Şahıs mı kullanıyor?
Evet, evet, şahıs.
Ben kullanıyorum.
Selahattin
Sen mi kullanıyorsun?
Ben
Nasıl kullanımı senin için?
Yıldırım ve çocukları.
Makine benim için çok yani
Yani din, şey denedin değil mi yani böyle
Sen
süper müdürüm.
öyle mi?
kendin rahat kullanabiliyor musun?
He.
Kullanıyorum.
He.
Ben bunları kendim soydum hepsini. Şöyle bakabilirsiniz, hepsini kendim soydum.
Öyle mi? He.
Yani artı bir de bu kesim motoruyla soyduğumuz zaman e, bana göre, benim fikrim, ben bir kesimci olarak biz ağaca bundan daha fazla zarar veriyoruz.
Evet. Hı hı.
Kesim motoru.
Kesim şeyiyle değil mi? He, motoruyla evet.
Çekme motorla biz buna zaten bir parmak içine dalıyoruz.
Hı hı. Bazen oluyor doğru.
İster istemez bir parmak, bir parmak
Evet. Hı hı.
Ha tabii o biraz daha pürüzsüz yaptığı için yüzeyi sanki zarar vermiyormuş gibi.
zaten ağacı onda çok
Evet.
Evet.
Doğru mu?
onda çok kabuk kalıyor zaten.
Evet, evet, evet.
Burada sadece o soymuk alıyor.
Ötekinde kabuk zaten fazla kalıyor.
He?
Ama bir parmak zaten biz ağacın bundan fazla içine dalıyoruz müdürüm.
Evet, evet. Hı hı.
Soyarken bundan daha fazla zarar veriyoruz kesim motoru, öteki kesim motoruyla.
Evet. Evet, evet, evet.
Bana göre ona baktığın zaman bu sanki bir kavak ağacı gibi kalıyor.
Bir iki tereddütüm var yani.
Değil mi? Evet.
Evet, kavak gibi olmuşsun.
Doğru, doğru.
Zaten şu anda kavak gibi oluyor
Bakın bu zaten
Aynen, aynen.
soyulunca.
Aynen, yani
Evet.
çalıştıkça bu
Çünkü
görüntü ötekine
iş şey
daha
bakarsın.
yapılacak, çözülecek.
e, ıslak çıkıyor şu anda.
Heh.
Evet.
Daha
Çama suyu
Benim
ıslak çıkıyor.
Gör, gör,
Yani suyu akıyor.
bununla ilgili çok daha şey projelerim var.
görüntüsü öteki tomruğa baktığımız zaman bence daha güzel bir görüntüsü de var.
Ben bunu
Artı iş
Evet.
yapayım, ne geçtiğini biliyorum.
kolaylığımız çok fazla. Biz ekip olarak çalışıyoruz
Evet.
Tomruğun çapını da biliyorum,
Hı hı.
amcamlarla mesela, biz yedi kişi
Evet.
ölçebiliyorum.
sekiz kişiyiz.
Ölçeyim, damgasını vurayım, atayım.
Diyardan bir tek adam bulamıyoruz. Sıkıntımız yok. Köy ihtiyar kesim.
Ha. Aynen.
Arkadaşlar bir iki arkadaşım var burada. Bursa'dan şimdi yeni geri dönüş yaptılar.
Evet.
Her türlü aparata uygun canım cihaz.
İş için. Hani Muazzam derecede bir sıkıntımız var.
Yani
Evet.
Atıyorum günlük bir bin lira, bir buçuk lira yövmiye istiyorlar. Bir milyar, bir buçuk milyar yövmiye istiyorlar.
Değil mi?
Ona bile gelmiyor adam mesela.
Ona bile adam bulamıyor.
Yok. Bu makineden yani o kadar memnunuz ki.
Evet.
Yani bizim işimizi aldı yani.
Allah evet.
Bir işçi sıkıntımızı gitti. Şimdi üç biraderiz. Bak şimdi birader takıyoruz traktöre.
Heh.
Nerede işimiz var? iki yüz metre, üç yüz metre mal var.
Tamam.
Vallahi müdürüm üç günümüzü almıyor, iki günümüzü almıyor.
Çok güzel.
İki kişi.
Yani yüz
bir kepçeci bir ben.
Tamam.
metreküp ortalama değil mi? Yani e,
Heh, bir kepçeci bir ben.
Yüzü geçer.
İşi hızlandırdık yani.
Çapa göre değişir.
Çok rahat çıkar.
İşi hızlandırdık.
Siz ne kadar yapıyorsunuz bir günde mesela? Normal çalışmayla.
Biz, Biz yeni, yeni getirdik.
metre soyduk müdürüm.
Efendim?
Biz diğer öbür makine de vardı bizde. O.
Eskisinden vardı.
Ha, eskisi de vardı.
Evet.
Ha.
Biz onun bir, bir, birkaç yerini değiştirdik. Abimle ikimiz iki yüz metre mal soyduk.
Hmm.
Hmm.
Kalın olursa daha fazla
Daha fazla Daha fazla Bir de bu
Biraz daha yavaş çalışıyor göre. Ama daha
şey yapmanız lazım.
makinamızın uzun boy soyması daha güzel müdürüm. Altı boy öteki makinamızda soyamıyorduk.
Öyle mi?
Bunu altı boyları soyduk şurada karşıda.
He.
Altı boylarımıza bakın. Çok rahat altı boy, uzun boy tomruğu çok rahat daha soyuyoruz yani.
Bıçakları mı diyorsunuz? Onlar zaten körelecek çalıştıkça.
Muhtarım, Bir de bu yedi ve dokuz tel direkler için bir aparat düşünüyordunuz.
İki başa birer aparat yapacağız. Dokuz boy tel
Evet.
Yok, şey biraz boyutunu düşürüyor.
Evet.
Ha, o zaman sadece şu olacak. Siz bunun bindiği platformu uzatmış olacaksınız.
Geçici şey aparat yapacağız. Aynen öyle.
İndiği platformu ve indiği platformu uzatacaksınız
Aşağı Evet.
Tabii.
ki şey olmasın.
Aynen.
Olabilir, yapılabilir.
Yapacağız.
Onu şey yapalım.
Taşıma olanakları, nakli nakil oranı.
Olur.
Ya bu bir tıra sığabiliyoruz biz. Traktörle rampadan koyabiliyoruz. Traktörle tekrar indirebiliyoruz.
Peki traktörle çekip ormana götürebiliyor mu?
Tabii ki.
Traktörümüz orada zaten getirdik.
Hmm.
Orada.
Traktörle istediğin yere
Şu traktörle çekilebiliyor.
Altı bazen Çok kapı doluyor altı müdürüm.
Her orman yoluna girmez de.
Bu şey yaptığı zaman kapı doluyor altı.
Ana rampalarda olur.
Traktöre takıyoruz, geri alıyoruz. Kepçemiz geliyor, kürüyor kabuğumuzu.
Hmm.
Yeni yerine koyuyoruz, tertemizce devam ediyoruz.
Bizim orman yolu değiştirmemiz
Evet. Peki masraf nasıl?
Tek problem o.
Kamyon çünkü o artık şey eski bildiğimiz kamyonlar yok yani.
Jeneratörün masrafı ne kadar oluyor günlük hani ortalama bu yüz metreküp üzerinden düşünürsek?
Şimdi müdürüm biz günlük beş kişi soymaya gidiyoruz kesim motorlarıyla.
Evet.
yirmi beş litre benzin götürüyoruz.
Bunu ne kadar yakıyorsunuz?
Bunu daha tam tek kişi soymadık ama bunun yakıtı bana göre kahvasına baktığımız zaman yani bir traktör kadar yakmıyor günlük.
şey
Ha.
Hmm, dizel mi motor?
Dizel.
Ha, tamam.
Yakmıyor yani.
İyi.
Artı soyma motoruna gittiğim zaman müdürüm, şimdi kayış yedek parça millet biraz önce demiştik ya bir fiyatlarda oynama şey var.
Evet,
Bize maliyeti çok. Biz iki yüz metre malda ben geçen iki yüz metre malda on beş bin lira şey verdim. yirmi bin lira masraf parası verdim. Yani sadece sırf soyma koludur, tamirat parası yani.
Hmm.
Maliyetli oluyor.
Evet, evet.
Daha şey oluyor yani. Sıkıntılı oluyor. Motorlar bozuluyor. Bir motor olmuş otuz bin lira mesela.
Doğru, doğru.
Hep maliyet vatandaşa ama bu şekilde olduğu zaman bize bir şey geldi yani bir kolaylık geldi böyle bir, bir güvence gelir gibi oldu bize yani.
İnşallah. Çok iyi ya. Çok iyi.
Birim fiyatlara girene kadar bu iş kazançlı çıkarsın.
Memnunsunuz. Evet.
Ama birim fiyatlara girerse senin fiyatlar düşeceği için bu buna denk gelir.
Evet.
Daha iyileştirme yapmak lazım.
Öyle mi? He.
Bizim ikinci versiyonlarda şu olacak.
Ben girişteki şu baskı sisteminin bu tarafına bir tane daha motor koyacağım.
Evet.
Yani sürerken hem alttan hem üstten sürdürüp e, tomruğu bir şekilde buradan geçittirmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Ha, eğrili, eğri olanlar da yönünü değiştirerek de soydurup
Evet, yani eğri olan da bu sefer. Aynen.
Evet,
Ha.
göndereyim diyorsun.
evet.
Evet.
En
Tamam ha.
O güzel olur.
Bak
zorlarda, en zor
En
evet.
işlerden biri o zaten.
Ya şimdi bu ilk olduğu için biraz böyle bir şey olacak
zorlanacağın işi o zaten şu anda. Tabii tabii ya, daha
Tabii tabii.
ama bunu sonra, sonra geliştirecek yani.
düzgün bir gövdeler şu anda gözüken o.
Daha zamanla
Evet.
Mutlaka evet evet.
geliştirilecektir yani.
Eğrilerde zaten gösteriyor kendini.
Belki daha ileride yapay zeka.
Şunun
Yani.
E tabii mümkün yani.
kısaltılması yönünde de bir şeyler düşünseniz iyi olur.
Bir kamerayla görerek ileride o da olur.
Evet, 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 aynen.
Neden olmasın? Bilmiyorum.
Ama raylı bir sistem, ama müdürümün dediği gibi kaldırmalı bir sistem. Bu bizim ormanlar için çok uzun.
Ya müdürüm, hepsi maliyet meselesi. Ben mümkün olduğunca maliyetleri kısıp insanlara hitap etmeye çalışıyorum. Yani iki bin on beşten beri belki telefonumda şu an iki yüz tane kesimcinin telefonu vardır bende. Kendileriyle görüşmüşümdür, dertlerini dinlemişimdir, biz yapabileceklerimizi anlatmışızdır. Ama insanlar erişemiyor. Siz eklediğiniz her şey bir maliyet oluyor.
Evet.
Tabii.
Durumu biliyorsunuz, orman köylüsünün durumunu biliyorsunuz.
Evet, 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 evet. Doğru, doğru. Aynen, aynen.
Biz mümkün olduğunca basit, ucuz ve şey yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani
Hmm.
Tabii tabii.
işlenebilir yapmaya çalışıyoruz.
O, o tip şeyler girdi mi
Evet, evet.
Yoksa yani
devreye iki milyon maliyet beş milyon çıktı.
Tabii, tabii.
ha buna on milyon verirsiniz, alttan çıkar üstten girer, sekiz olur, kaplanır. <laughs> Yapılır yani, olmayacak şey değil.
Doğru, doğru. Evet, evet, doğru, doğru.
Ya teknolojik zeka buna yetiyorsa iş oralara evrilir.
Ha.
Evet.
Ha bu da ne olur?
Evet.
İlk etapta böyle ara rampalarda kullanılır.
Hı hı. Tabii.
Bir şekilde kesimciler oraya taşır.
Aynen.
Geçici nakliyat gibi düşün. Ne derseniz deyin.
İşletmede mesai gücünü orada yoğunlaştırır.
Yani.
Tabii.
Çıkan enval mesai olur gider.
Aynen. Ya bizim için de kolaylık.
O da mümkün. Mümkün, mümkün.
Veya bir şekilde depoya kabuklu gelir. Bir şekilde.
Ha, depoya kabuklu getirttirip depoda
Bir genel müdürlük onu da denedi.
Ya
onu da
Pilot
aslında en büyük çözüm o
deniyor. Pilot
bölgelerde denedi bunu da.
ya.
bölgelerde var.
Değil mi?
Oraya doğru gideceğiz.
Evet.
Yani her depoya birer tane sabit makine koyacaksınız.
Kabuklu gelecek.
Hı hı.
Yani elektrikle çalışacak bir de. Zaten depoda mesai yapan arkadaşlar var.
O Z M C'leri aşabilirse.
Tabii, tabii.
Şey
Yapılır evet.
Ha o zaman zaten o zaman
yapanlar var.
O zaman şey de oluyor.
az önce arkadaşların dediği gibi daha uzun envalleri soymak için platform daha da uzun hale getirilebilir.
İşçilik maliyeti azalıyor bu sefer. Aynen. E, depoya yaptığımızda işte çıkan
Aynen öyle.
Tabii.
Hiç problem kalmaz.
bulunmalı
Kabuk da para
Elektrikle
satabiliyoruz.
müdürüm.
soyulacağı için daha maliyetler
Yani. Biz burada da satıyoruz gerçi ama.
Şu anda TÜBİTAK bununla ilgili bir
azalacaktır.
Kabuk da para.
E tabi kabuk para olmaz mı?
çalışma yapıyor.
Kabuk da para.
Yani, yani.
Evet.
Çiçekçiler habire kabuk arayıp
Taninleriyle ilgili çalışma yapıyor.
Artık çiçekçilerden geçti.
duruyor adamlar.
Yakıt şey.
Yakıt içinde biyokütleciler
Evet,
Enerji bir evet.
Tabii.
bekliyor hemen.
Doğru.
aynen öyle.
Onlar da bekliyorlar.
O da ayrı bir...
O da mümkün.
Ya bakın bunun sadece ben kabuğuyla bu makina şey yapılabilir diye düşünüyorum.
Amorti edilebilir yani.
TÜBİTAK
Evet, evet, evet.
Kendini ödeyebilir diye düşünüyorum.
sırf tanenin üzerine çalışıyor.
Depoda olursa
Hmm.
Türev elde edecekler
Evet.
Evet.
bundan.
bu işe yarar.
Ve kimyasal
Hmm, olur.
Ama bizim rampalarda, orman işimizde böyle rampa bizim yüzde beşi geçmez böyle yer.
ilaç sektöründe katacaklar onu.
Çok az miktarda buluruz zaten sayı.
Zaten böyle bir yer bulsak biz ara rampa yaparız, burada satarız envali zaten. Hemen buradan istifade oraya koyarız.
Ya buradaki arkadaşlara sorun. Bakın hepsi kesimci. Bunu kabuklu indirin deyin. Güle oynaya indirmezlerse yapmazlarsa hiçbir şey değil.
Onlar kırk tane takla atıyor kabuklu indirek diye zaten.
Aynen öyle. Yani ya kardeşim sormayalım.
Ondan yana derdimiz yok.
Yükleyelim, yükleyelim, indirelim, depoya verdim.
Biz bir şeyleri yerine oturtmaya çalışıyoruz. Ondan onlardan yana derdimiz yok. Zaten şu anda Simav'da falan bizim Kütahya'da adam hep dikili almak istiyor. Niye? Ben senin kabuğunu soymayla uğraşmayayım diyor. Dikili alayım götüreyim. Kabuklu kabuklu götürüyor adam orada. Öyle bir dert yok onlarda zaten.
Depoya kadar kabuklu getireyim diyor.
Biz kooperatifleri böyle
Keşke.
Ha.
alıştırdık zaten ya.
Aynen öyle zaten.
Ama kabuğu şöyle de bir şey var ama kabuğu soyulmadığı zaman fiyatlar belli olmayacak yani.
Aynen öyle. Tabii.
Yani bir de öyle bir durum var yani.
Şimdi o zaman şu anda kesme fiyatı, kabuk soymayı biz on santimetreye kadar indirdiğimiz için fiyatlar, kesme fiyatı yukarıda. Yarın kabuksuz yap, kabuğu soymadan yapacağınız zaman çapı biz direkt
yüz lira.
Hayır ama bakın
yüz alacağız. Kabuk soymaya para mara çıkmayacak orada.
günde on metre indiriyorsa kabuklu elli metreye çıkacak. Günde o kadar kesecek, indirecek. Ne var kesip kesip yükleyip indirmek?
İşin zor kısmı kabuk soymak.
Yani, yani.
Kabuk.
Serhat Bey en şeyi şu
Demir A Ş S
İcatlarsa da mevzuatı
uçtaki
sosyal soyuyor.
ayarlamak lazım. O zemmecileri
Çizen kısım
ha, çizen kısmı
ayarlamak lazım.
O demirden kendim buldum ben Serhat Bey.
biraz daha yumuşatabilirseniz
Serhat
on dakika.
bu işi çözeriz diye düşünüyorum.
Bey yardım böyle böyle bir demir buldu, iki demir.
Verdi bize.
İnşallah Orköy'le de görüşeceğiz. Bakalım hani
İnşallah.
En son alım
e, şey yapabilirsek, bunu kredi miktarını artırabilirsek daire başkanlığıyla genel müdürümüzle de görüşürüz. Bakalım bir imkan varsa onu zorlarız.
Şimdi İ B verip İ B vereceğine kredi yükselsin.
Köylüye daha faydası olur. Anladım. Mantıklı. Tabii tabii.
Mantıklı. Yani bana iki yüz bin lira benden fazla alsın ama bana kredi versin.
Aynen. Heh. Ha, kredi versin. Doğru.
Mesela
İyi be vermesen müdürüm.
Tabii. Anladım.
Metin Bey varken de Balıkesir'e gittiğimizde var. Biz bunu tarlada balya sıktıracak halimiz yok. Yine ormanda kullanacağımız için. Ya yüzde yirmi hibe vereceğinize yedi yıllık kredi verin.
Evet, evet, evet. Aynen, evet.
İstersen mesela bizim indirdiğimiz mallardan kesilsin yani.
Heh.
Biz bunu iki yılda amorti alım gücü yok.
Evet. Anladım. Doğru, doğru. Bir anda dediğin gibi yani az para değil.
Şimdi aynen bir yedi yüz sekiz yüz lira para var. Şimdi iki milyon diyor.
Evet, evet.
Nasıl alacağım ben bunu mesela yani?
Bir jeneratör bile dört yüz lira, üç yüz lira müdürüm.
İşçi bulmakta çok zorlanıyoruz.
Bir jeneratör bile üç yüz dört yüz
Hmm.
Evet.
milyar lira yani.
Değil mi?
Aynen.
Her şey alıma dayalı bizim yani.
Hmm.
Alım olduktan sonra sonuçta biz bunu ormanda kullanıyoruz.
Olur inşallah. Bunu ben dediğim gibi görüşeceğim.
İnşallah.
İnşallah.
Ona göre inşallah tekrar şey yaparız.
İnşallah. İnşallah müdürüm.
Sağ olun,
İnşallah.
Hayırlı işler arkadaşlar.
teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Allah razı olsun.